Doğrulama. Bir devrim başlangıcı mı denir? Artık ne denir, ne denir bilmiyorum. Bakalım. Hayırlara mı vesile olacak yoksa felakete mi sürükleyecek? Yaptık bir şey bilmiyorum ne yaptık. Bu arada saat gece bir buçuk. Aklım pek yerimde değil. Sizin de tahmin edeceğiniz üzere. Anlık verilen bir karar. Bir an dedim ki ben motovlog çekmeliyim. Çekmezsem olmaz dedim. Ben yaşadığım her şeyi anlık karar vererek yaşadım. Bu da böyle. Bakalım nasıl olacak. Birkaç tane daha ürün var. Onlar, onları da göstereyim. Ya bir şey var işte. Şu K N Master altı bin yüz Intercom aldım. K N Master'ın en iyi ürünü bu. En üst segment. Daha iyi olsa ondan alacaktım. Bir de yanında şey var. Pinlock. yüz yirmi lira güzel fiyat. Aldım bir tane. Büyük ihtimalle kullanmayacağım bile. Alacağım kasta pinlock olacak kutu içerisinde. Olsun ama dursun. Başka ne aldım? Yaka mikrofon almışım bir tane. Yaka mikrofonun dönüştürücüsü var. Dönüştürücüyü Action dörde bağlayan bir tane daha dönüştürücü var. Yani iki arada dönüştürücü olacak. Böyle garip bir olay. S D kart okuyucu falan bir şey aldım. Bunların da siparişini vereceğim. Bu anı herhangi bir şey kanıtlamak amacıyla çekmiyorum. Herhangi bak ben şuna böyle para harcadım demek için çekmiyorum. Sadece anı olsun. Neler aldığımı bileyim. Ne kadar aldığımı bileyim. İlerleyen zamanlarda fiyatları iki üç katına çıkınca o bak ekonomiye ne olmuş derim. Bu.
Yaprak düştü amına. Görüyoruz. Y'all see the helmets, y'all see the shoes, y'all see the machines.
Bunu harbiden biz nasıl taşıyacağız? Baksana Enes, senden kalın.
Gerçi bunu şöyle oğlum böyle tutarım amına koyayım.
Tamam. O zaman Enes'in ödülünü verme zamanı. Enes yemek yiyeceksin adamım.
Oo.
Çok iyi çıkıyorsun şu an. Böyle var ya, romanlardaki böyle bilgin insanlara benziyorsun.
Eyvallah. Ne?
Var ya böyle kültürlü insanlar. O şey atkı havası vermiş.
Ha. Ha.
Bir de ceket var ya üstünde.
Yani.
Arka plan da mükemmel şu an.
Ama için varoş.
Bekle bir fotoğrafını alayım. Evet hacı. Kaskı aldık. H J C rpha on iki. Nereden açılıyor? Tek elle yapmak zor. Enes de burada.
Ver bana kamerayı, bence daha iyi çekebiliriz.
Ben şu an kamera önünde olmak istemiyorum.
Kanka.
Şimdi burada böyle bir kutu var. Üçgen şeklinde olması lazım. Sen bunu biliyor musun Enes?
Bu ne? Bu nedir?
Bunun da kitapçıkları var diye biliyorum.
Ha, kaskın kitapçığı var. Kanka. Sadece elini çeksem.
Aynen, sadece elimi çek.
Tamam, hiç seni ifşalamayacağım.
Başka hiçbir yerim alma. Yoksa polise şikayet ederim. Ha, buradan açılıyormuş.
Oo kanka. Ya şu an yüzünü göstermek isterdim ama. Nedir bu? Sticker mitikır var mı bunda?
Hmm. Kanka kaskı nasıl kullanacağını söylüyor. Bunu okumakta fayda var.
Ha, bakalım. H C C. Reporting.
Owner's Manual. Niye iki tane koymuşlar?
Türkçe bir İngilizcedir kanka.
Bu ne?
Sticker.
Aa, çok güzel la.
Her yerime.
Böyle var ya oğlum. La bunda bile bir kalite var biliyor musun? O Apple'ın adi stickerlardan değil yani bak.
Şey mi?
Böyle çok güzel yani. Şunun kutusu bile.
Apple <laughs> sponsorluğumuz bitti an itibariyle.
Yani kusura bakmayacak.
Artık ben Samsung'cuyum aga. Şunu bir dokunabilir miyim? Ya, sticker yani.
Ama güzel oğlum.
Ben öyle deyince baskılı bir sticker sandım.
Ha yok, baskılı olmasın ya.
Ha, baskılı sıkıntı oluyor yani.
Baskılı olunca sorun oluyor.
Vallahi.
Bunları yerine koyalım hacı.
Koyalım kankam. Kamera güzel biliyor. Oo. Şimdi baba. Baba burada mı baba?
Hafif yukarıdan alabilir misin?
Kanka.
Gel böyle.
Burada şöyle köpük koymuşlar.
Köpükler.
Bunları Motospartan
Hasan Paşa bayisi hediye etti.
teşekkür ederiz. Bu benim.
Çok teşekkür ederiz.
Bu da Enes'in A G V. Enes kaskını da al. Enes'in K B Ş'sine uyumlu.
Şurada.
Hacı. Yedek siyah vizörü.
Oo.
Abi bu kaskın en iyi olaylarından biri.
Oo. Orijinal yedek siyah vizör. Çok iyi.
Mükemmel ya. Nasıl açılıyor?
Ee, sadece bununla bitmiyor bu arada. Hani vizör var. Ekstra bir şey daha.
Abi orijinal vizörü ne kadar?
Oo.
iki bin iki yüz lira olması lazım bunun.
Sanırım. Ve kaliteli gözüküyor.
A G V'de orijinal vizör üç bin sekiz yüz lira mesela. Ekstra almak istesen yani, anladın mı?
Bunu gece de kullanırsın bu arada. O kadar da karartmıyor.
Evet, ürünümüzün kendisi. Burada şöyle bir şey bunlar.
Evet. Başka bir şeyimiz var mı?
Ha, yanında bir de pinok veriyor. Pinok biz şeye taktırdık. Şeffaf vizöre taktırdık.
Pinlock bu arada hani kaliteli.
Çok kaliteli. yüz yirmi.
yüz yirmi.
Evet.
Baba geliyor.
Renk geliyor.
Biraz ışığa mı gelsek sanki?
Yakayım mı?
Kanka. Gün ışığı.
Bence şu an güzel oldu. Evet.
Hayda. Aa, yüzüm.
H C C Rapa on iki.
Yana çevirelim.
Nardo Gri.
Oo.
Benim kafam large. Kırıldı değil mi? <laughs> Çok güzel. Double D bu arada.
Tabii.
Tırıt tırıt yok.
Güvenlik amacıyla.
Çok yumuşak. Bunun ben şu an yüzümü alabilirsin. Ben şöyle, ben A G V K altı S ile bu kask arasında kaldım. K altı S biliyorsunuz çok daha güzel bir kask. Şekil olarak.
Ama kalitesi bunun kadar maalesef.
Malzeme kalitesi bunun kadar iyi değil. Ekstra bunun yalıtımı da daha iyi, ses yalıtımı.
Evet.
Ve bunu çok kişi öneriyor. Fiyatı da günümüz koşulları Ekim iki bin yirmi dört. Günümüzde A G V K altı S'in fiyatı yirmi bir binden başlıyor. Bunun fiyatı on sekiz bin T L'den başlıyor. Bu on sekiz bin T L. Öyle. Nerede?
Numarayı ifşalayalım mı?
Araba işte. Geldi kesin. Gördü bir yerden bizi.
Yok.
Neyse. bir, iki, üç ve dört. Şunun yapıları çok güzel.
Arabalardaki klima şey düğmeleri gibi.
Şunu açalım mı Enes?
Hangisi? Ha, gel.
Bunun bir açılması gereken yer var mı? Yok.
Bence yok. Gerçekten öyle mi?
Böyle olmaması lazım bence. Heh.
Sanırım aç.
Oy. Ah, çok güzel açıldı lan.
Bizim aga bunu bizim aga bunu beğendi.
Mükemmel açıldı. Çok güzel açıldı.
Dekor. Kanka odaya bir hava kattı ya.
Yanında da babam gelsin. Neyse. Şöyle bir spoiler var.
Araba spoilerı gibi oğlum.
Hava kanalları var. Hava kanalları var. Görüyor musun hava kanalı? Arkadan yani gözüküyor bak.
Gördüm. Gördüm şuradan.
Parmak burada. Yani yalan yok.
Kask bir şey.
A G V daha güzel gözüküyor. A G V'nin tasarımı çok daha güzel. Bir de A G V'de yüz yirmi ya da yüz otuz kilometre hızlarda kask kendini aerodinamik yapısından dolayı sıfır kilograma düşürüyormuş.
Evet.
Bunlarda öyle bir olay yok.
Yapacak bir şey yok. Ama A G V'den...
Aa, TÜV Rheinland tested diyor. TÜV'ü biliyorsun. Alman denetim şeyi.
Evet.
Oradan geçmiş yani.
E C yirmi iki sıfır altı var. Dot var. Her şey, tüm, müv. Her şey.
yirmi iki sıfır altı. Bu elimizdeki model Large bin dört yüz elli gram. A G V K L T S bin iki yüz elli gramdır. Böyle bir avantajı var. iki yüz gramın lafı olur mu?
Kapada bence olur ama çok da bir sıkıntı olacağını sanmıyorum.
Ama orada zaten abi olmaz dedim. Ben ona inanıyorum.
Ben de inanıyorum.
Bunu bir takalım mı?
Bir takalım nasıl duruyor.
Abi bak şu olayı hiç sevmiyorum işte.
Hangisi?
Şu mesela kapandı ya bu.
Ha, sabitlemek için.
Kapanmadı şu an. Kapandı mı bu?
Kapandı. Kanka sıfırlandı işte.
Direkt açılmıyor arkadaşlar. Şu tuşa basıp açıyorsun. Bu olay benim pek hoşuma gitmiyor.
Niye oğlum?
Tabii alışmak lazım. Alışırsın da bence pek hoş değil.
Rüzgarı sıfır alırsın işte.
Ya normalde tık ettiğinde rüzgar almaz ki kask. A G V mesela böyle.
Yok. Ha, bilmiyorum, A G V'de öyledir. Ama bence daha iyi böyle.
Ben bir buff takayım hacı.
Sen buff takacı. Bizim boklu Motospartan <laughs> bufflarından.
Bayağı buff'um oldu. Motospartan'a her gittiğimde bir tane buff alıyorum orada.
Şu, ay, şu buff beyaz diye beyazdı eskiden. Ama kullanıla kullanıla sarı oldu.
Bu değerli bir arkadaşım bana hediye ettiği buff. Çok güzeldir.
Nedir bu?
Abi çok ince, baksana şunun yapısına.
Bak ha. Güzel.
Tam yazlık bir şey. Şu siyah balaklavayı takayım ya.
Yazın, yazın buff takanlar derneği.
For Riders balaklava.
Oo.
Çok güzel kokuyor.
Acaba kim yıkadı?
Oldu mu tam?
Evet, çekilsin.
Evet.
Bir dakika. Nasıl duracak acaba?
Allah belanı versin ya.
Bu X'lerci değil mi? Kızardık.
Girişi, girişi zor da şey yapmıyor. İçeride o kadar sıkmıyor. Şey dar.
Ha, giriş şeyi.
Neden dar? Her yer full kapalı.
Evet.
Hiçbir şekilde ses almıyor. Yani ben var ya içinde şu an yankı yapıyor.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi şu an var ya diğer kask Next S X yüz R.
S X yüz R.
Bunda böyle bir şey yok. Yani sanki ağzım kapalı konuşuyorum onunla.
Allah Allah. O kadar mı yalıtın?
Şu an hepten garip.
Oğlum sesin azaldı ama.
Oğlum çok acayip.
<laughs> La sesin azaldı.
Oo, yandan bir dur bakayım nasıl duruş. Düz böyle çevir hocam. Yandan güzel. Üst düzmüş lan bunun. Harbi güzel duruyor. Buna siyah vizör on numara olur. Bir de onunla bağlamayı yavaştan öğreneceğiz. Ok. Bu adam nereye gidiyor? H C C. Oo.
Oh!
Oğlum domates gibi kırmızı oldun lan.
Gerçekten kalite hissettiriyor ya.
Yani Next'ten sonra
Bak. Gel bunu. Fark anlayan var mı? Bak bu da çok sağlam. Bu da taş gibi.
fiber.
Bunda biraz boş bir hissiyat var.
Bu karbon bir şey alaşım mı? Ne vardı bunda? Biz bunun teknik bir detaylarını şu an çok bilmiyoruz. O yüzden bize
Ya gerekli mi? Var mı gerek?
para verdim ama. O kadar para saydım.
Var mı gerek? Allah'ım yarabbim ya.
Ya bilen biliyor H C C aga.
Ya top gibi bir şey kafama koyuyorum işte bu kadar.
Oğlum bu niye bu kadar?
Alışacak abisi.
Şu bu arada ne?
Şey vermişti bize.
Hangisi? Pinlock siyah vizör.
Yağ, yağ vermişti bize.
Ha yanında. Shut the All my Kapa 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 kapa.
Motor Spartan'da yetkili bir abimiz bize böyle bir şey verdi.
Dur bir ne? Dur dur. Gelsin.
Hacı, lubrikantı çektin mi?
Lubricant evet.
Bir de
Silikone
şunu çek, onlar anlar. Made in Japan yazıyor.
Made in Japan.
Tamam, başka bir şey yok.
Japoncuyuz aga.
Başka bir şey yok. Allah anlayan anladı diyor.
Pinlock yüz yirmi ha. Onu tak adam takmış mıydı yoksa? Ha üzerinde var bunun şu an. İki tane mi var?
Ne? Yok, bu kutusu işte.
Ha. Allah.
Hacı, bu çok güzel bir şey.
Genco. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim Enes.
Dur, netleyemiyorum da şu an. Bir tane askılık olsaydı keşke. Kask askılığı.
Nereye koyayım bunu ya?
Bu da nereye koy?
Şimdi şöyle koyayım da.
Bizim kaskları şey yana alalım o zaman. Siyah vizörlü mü den?
Abi siyah vizör olması mükemmel bir yer ya.
Aga siyah vizörlü mü denesek sanki?
Ha bu arada söylemedim. Kasta şey yok. Güneş vizörü.
E yapacak bir şey yok.
Güneş vizörü diyorum. Güneş gözlüğü. K altı S'leri yok. Bu segmentteki kasklarda olmuyor.
Daha sağlam olması açısından bir herhangi bir kaza durumunda.
Bu muydu bunun şeyi? Buydu.
Oydu da.
Niye böyle bir garip oldu şimdi?
Vallahi Sanırım kaskı tanıtacağı, tanıttığımız kısımlar bitti şu an. Geri topluyoruz.
Motovlog çekmeye başlayacağım. Gelin size aldığım şeyleri göstereyim.
Göster bakalım.
Bu da güzel bir şey. Güzel bir çanta.
İlk önce videoyu bitirip şu kamerayı mı temizlesem ben?
Temizlemedin mi?
Pek çok temiz gözükmüyor amına koyayım.
Motovlog için aldığım şeylere, ürünlere Enes'in te- tepkisini ölçeceğiz. Buradan başlayalım. Kamera olarak D J I Osmo Action dört Standart Combo tercih ettim. Bu arada dün sipariş verdim ve beş yüz lira zam gelmiş. Güzel, bu beni mutlu etti zam gelmesi. Siz pahalıya alın. Ben böyle istiyorum. Nasıl bir kamera sence Enes?
Güzel kamera. Vallahi güzel. Bir sonrakine geçelim.
<laughs> Bu kadar mı?
Kanka D J I Osmo taşşaklı.
D J I Osmo. Şimdi ben bunu GoPro Hero on iki Black ile arasında kaldım. Bu kameranın daha iyi olduğunu işaret eden videolar izledim.
Evet.
Yani herkes bu kamera daha iyi diyor.
Ha.
Ee, diyaframı daha büyük. Kamera diyaframı. O yüzden gece performansı çok daha iyiymiş.
Evet. Evet.
Magnetic hold var. Yani GoPro'yu GoPro'da vida ile sökersin.
Bunda tık.
Vida ile çıkarırsın. GoPro eline alırsın. Bunda magnetik var. Takıyorsun kaskını direkt. Öyle. Batarya ömrü daha yüksek. Çok önemli.
Hayda. Buna şaşırdım.
Bence çok önemli batarya ömrünün daha yüksek olması.
Buna şaşırdım.
Ve GoPro'da ısınma sorunundan herkes yakınıyor.
Bunda ısınma yok.
Bunda ısınma sorunu yok diyorlar. Bakalım öyle. Fiyatı da bunun biraz daha hesaplı. Bu on üç bin lira standart combo olan.
Evet.
GoPro'yu da en ucuz on dört bin beş yüz T L'ye bulmuştum.
Evet. O zaman niye pahalı hoca? İlla ki bir yerde böyle bir yüksek olması lazım.
Apple mantığı. Bakıyorsunuz Samsung her şeyde. Neyse gitmeyelim onlara.
Anlıyorum.
Böyle bir S D kart.
O!
Enes, Amazon'un seçimi diyor. Sen ne diyorsun buna?
Enes'in Enes'in seçimi.
Enes'in seçimi de mi bu? <laughs> Enes'in seçimi buymuş. Bunu tercih ettik. yüz yirmi sekiz gigabayt. Yeterli bence. Zaten videoyu çektikten sonra sileceğim.
Yani sevdim ben bunu. Evet.
Sonra S D karta videoyu kopyaladın.
Hmm.
Kopyaladın diyorum. S D karta videoyu yükledin. Çıkardın GoPro'dan.
Heh.
D J I Osmo dörtten. Bunu bilgisayara takamazsın direkt. Girişi yok.
Yani.
Bunun okuyucusu lazım sana. Hop böyle bir şey alıyorsun. Fiyatına göre herkes performansının çok iyi olduğunu söylüyor.
Hmm.
Markayla, markayla benim herhangi bir işbirliğim yok.
Evet.
<laughs>
Fark ettim, böyle marka isminin işbirliği olamaz zaten.
Alfaiz bana sponsorluk vermediler yani. Hiçbir markayı övmüyorum, gömmüyorum.
<laughs> O on lira da kazanmışsın amına koyayım. Kazancımı gör, on lira, teşekkür ederim.
beş altmış yedi.
Şey bak on lira.
Ha, on lira indirimde, evet.
otuz günün de en düşük fiyatıymış.
Böyle. Şimdi gelelim kaska bu kamerayı biz nasıl takacağız kardeşim?
Yapıştırıcısı olması lazım.
Bu üç M e, çift taraflı bant. Aksiyon kameraları için özel kesilmiş.
Oh. Oh my god.
Bir de Sunfix. Bu oyun hamuru gibi bir şey.
Ne bu? Hı.
Sarı ve mavi tek başına yumuşak.
Hı.
Ama ikisini karıştırınca dünyanın en sert malzemesine dönüşüyor.
Hı. Hmm, evet.
Komik olan nedir?
Espri yapmak istemedim ama.
Bunu karışı, karıştırıyorsun. Kaskın yüzeyine yapıştırıyorsun. Diğer tarafında GoPro'nun yapıştırma ama aparatına yapıştırıyorsun. İkisinin şeklini alıyor.
Evet.
Sonra aralara çift taraflı bant. Böylece sıkıya oturuyor.
Otursun abi, güzel.
Çünkü GoPro'nun mesela burada gösteririm onu. Size bir şey göstereceğim. Heh, şu. Mouse gözüküyordur inşallah.
Hmm.
Şu alttaki Osmo Action Curved Ad, Adhesive, Adhesive, Adhesive Base diyor. Bu kaska direkt oturmaz. O bunun şeklini ve kaskın şeklini arayan arada hamur gibi bir şey olması lazım. İşte orada Sunfix devreye giriyor.
Hmm.
Öyle. Sunfix ve bunu gösterdim. Şimdi e, bizim bir şeyimiz daha olması. Bu arada bunu ne olduğunu hemen söyleyeceğim. Action dörtteki avantajlardan biri de Type-C çıkışı var.
Öncekinde şey mi vardı? U S B type.
Hayır. GoPro'da ekstra MediaPod diye bir şey alman lazım. MediaMod. Onunla birlikte e, kulaklık bağlayabiliyorsun. Kulaklık diyorum. Mikrofon bağlayabiliyorsun. Bunda Type-C çıkışı var. Şimdi ama tek şey yetmiyor size. Şimdi Type-C'den üç buçuk milimetre jack'a dönüştürücü aldın.
Evet.
Bu ucunu Type-C e, Action dörde taktın. Bura boşta. Sonra bunu böyle bir şeye takman gerekiyor. Bakın. iki boğum. iki boğum olması çok önemli. üç boğum olursa sesi almıyor. Hiçbir şekilde kabul etmiyor. Mikrofonu okumuyor. iki boğumu üç boğum girişi bu. Ona dönüştürücü bir alet. üç boğum da bu. Bildiğin herhangi bir mikrofon.
Hmm.
Mikrofonda marka hiçbir şekilde önemli değil dediler. Hepsi ortalama aynı ses alıyormuş. O yüzden böyle kıytırık bir şey aldım.
Biz de buna inandık.
Snopy'miş. üç girişi iki girişe dönüştüren alet. Bir tek Rode'da var. Başka dünyada hiçbir markada yok. Hiçbir kimse üretme gereği duymamış. Böyle acayip bir şey. Aldık bunu da. Böyle sesi böyle alacaksın. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok.
Unuttuğumuz yok.
Böyle sabahlara kadar araştırdım. üç dört gün e, bu motovlog nasıl yapılır araştırması, araştırmasıyla geçti.
Evet.
Cidden çok araştırdım ya. Ben gece bir buçukta ben sipariş verdim. Gece akşam yedide oturdum. Böyle altı buçuk saat araştırma yapmışım.
Damn, hak etmiş, hak etmiş.
Ve ucuz değil.
O yüzden videoya like atıyoruz, abone oluyoruz.
Ben istemiyorum öyle şeyler. Yok, ben asla demem öyle şey.
Bizi hype'lıyorsunuz. Birinci sıraya taşıyın bizi. Bizi biraz Anladınız siz. Yani tepkilerim böyle canım. Yani en çok şey tepki şey var ya, hafıza kartı, ona çok tepki verdim mesela.
Neden? Niye bu kadar buna yükseldin?
Kanka güzel duruyor. Bu olmazsa bir şey kaydedemeyeceksin. Hani en
Bu olmazsa tabii olmaz.
en hayati parça olduğu için en çok tepki vermem gereken ürün de bu yani.
Osmo Action dört aldım burada on üç bin liraya. Hiç sikinde olmadı ama bu patladım buna.
Sikimde değil. Vallahi hem de Amazon'un seçimi yani. Anlıyor musun?
Ama o zaman seçtiyse sen de seçersin.
Tabii Osmo, ne Osmo kim amına koyayım ya.
Peki sen olsan GoPro mu alırdın, D J I mi?
Herhalde D J I. Hem daha ucuza daha iyi.
Ya ucuz şeyine bakma bence. Çünkü aşağı yukarı aynı fiyatlar. Bir bakarsın GoPro daha düşük olmuş.
Ha.
Yani fiyatlar oynuyor yani.
O zaman aynı özelliklerdeyse, yakınlarsa değil mi? GoPro.
Yani burada ben şimdi test açarım. Siz izlemenize gerek yok da. Enes'i açarım. Karanlık performans çok daha iyi D J I'nin.
Oo. Peki bir video izlemeden önce bir de video izlemeden izledikten sonra yapsak
Ne?
bu şey ikisini karşılaştırmasını
Yani bunu, bununla göstermeye gerek yok ya.
bakalım. Çünkü ben çok bilmediğim için o kadar tepki veremedim.
Ama Samsung'a patlattım.
Ha.
<laughs> Videonun sonuna geldik.
Kanka hadi görüşürüz ya, ne diyeyim.
Görüşürüz.
Hadi bak on dakika yapalım ya. Tamam koyarız. Daha olmamış ya. kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. <clears throat>